Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saç ve tırnak bakımı ile ilgili ipuçları vereceğim. Saç tipinizi tanıyın. İlk olarak saç tipinizi tanımanız çok önemli. Kuru, yağlı, ince telli veya kalın telli saçlar için farklı bakım ürünleri kullanmalısınız. Doğru şampuan ve saç kremi seçimi. Saç tipinize uygun şampuan ve saç kremi kullanmak saç sağlığınız için çok önemlidir. Düzenli saç kesimi. Saç uçlarındaki kırıkları önlemek için düzenli olarak saç kestirmek çok önemlidir. Saç maskeleri ve bakım yağları. Haftada bir kez saç maskesi uygulamak ve bakım yağları kullanmak saçlarınızı besler ve parlak görünmesini sağlar. Tırnakları kısa tutun. Tırnaklarınızı kısa ve düzenli tutmak kırılmalarını ve çatlamalarını önler. Nemlendirici kullanımı. Ellerinizi ve tırnaklarınızı nemli tutmak, sağlıklı ve güçlü tırnaklara sahip olmanın anahtarıdır. Düzenli manikür. Manikür yapmak, tırnaklarınızı sağlıklı tutmanın ve güzel görünmelerini sağlamanın harika bir yoludur. Tırnak güçlendiriciler. Tırnak güçlendirici ürünler kullanarak tırnaklarınızı daha güçlü ve sağlıklı hale getirebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Saç ve tırnak bakımı ile ilgili başka sorularınız varsa yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.